Sayın Adalet Bakanı burada. Sayın Adalet Bakanım, siz hukukçusunuz. Milletvekillerinin bu yıl size verdiği iki bin iki yüz elli üç önergeden üçünü süresinde yanıtlamışsınız. yüz otuz dokuzunu ise daha sonra süresi geçtikten sonra yanıtlamışsınız. Yani soru önergelerini cevaplandırma konusundaki başarınız yüzde altı. Böyle mi yasama? Böyle mi yasamaya saygı duyulacak? Adalet Bakanı tarafından duyulmayan saygıyı nerede arayacağız arkadaşlar? Çünkü bakanlardan hesap soran meclis değil ki, bakanlardan hesap soran saraydaki bakanlar saraya bağlı, sorumlulukları saraya bağlı. Sayıştay'ın meclise sunduğu denetim raporları. Ya bu denetim raporları çok önemli. Nihai denetimin önündeki ön denetim raporları. Bu budanmış durumda. Nasıl budanmış durumda? Sayıştay'ın meclise sunduğu denetim raporlarının en sonundaki çok önemli bir ek tablo var. Bu tablonun başlığı önceki yıl ve yıllar Sayıştay denetim raporuna ilişkin izleme tablosu. Bu tablo ve önceki yıl bulgularının çözülüp çözülmediği bilgisi artık yayınlanmıyor arkadaşlar. Yok. Ya da eksik yayınlanıyor. Bunun anlamı ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına bütçe harcamalarını denetleyen Sayıştay'ın yetkileri, yani bizim meclisin yetkileri yürütme tarafından gasp ediliyor arkadaşlar. Yazıklar olsun.